FIFA futbolun izlenilebilirliğini arttırmak ve tabii ki daha fazla para kazanmak için futbolu tamamen kurallarıyla birlikte değiştirmeyi düşünüyor. Bizim de bunun için önlem almamız gerekiyor. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Hemen gelin başlayalım. Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Bugün FIFA'nın uygulamayı düşündüğü 5 saçma sapan kuralı inceleyeceğiz. Tek tek hepsinin ne olduğunu anlatacağım. Ondan sonra neden olmamalı ya da nasıl bir şeyler yapılmalı fikirlerimi söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde Haftalık Bu Futbol'da benzer bir içerik yapmıştı. Futbolu hızlandırmalıyız, nasıl yaparız, nasıl ederiz gibi. Ona benzer bir içerik olacak. Umarım beğenirsiniz diyeyim, geçelim videoya. Hemen 5 kuralla başlayalım. Bir tanesi biliyorsunuz Florentino Perez Süper Lig'i çıkarırken şunu söylemişti. Z kuşağı bizi izlemiyor. O yüzden büyük maçlar yapmamız lazım. Z kuşağı 90 dakikayı izlemiyor. Aynısını Mehmet Demirkol da sürekli raporlarla birlikte sunuyordu Sokrates kanalında. Futbolu artık izlemiyorlar. Sadece özetten, hatta bir fotoğraf karesinden takip ediyor insanlar. Dolayısıyla futbolun izlenilebilirliğini arttıracak bir şeyler lazım diye. Buna çözüm olarak FIFA'nın önerisi şu arkadaşlar. 30'ar dakikalık iki devreden maçı 60 dakikaya indirelim diyorlar. Bu birinci kural. İkinci kural bununla tam bağlantılı. Madem 60 dakikaya inecek, topun oyunda kalma süresini arttırmak ve oyunu hızlandırmak için şunu yapalım diyorlar. Tıpkı basketboldaki gibi top dışarıya çıktığında ya da faul olduğunda, oyun durduğunda yani süreyi durduralım diyorlar. Sona ekleme olmasın, direkt 60 dakika topun oyunda kalma süresi olsun gibi bir düşünceleri var. Bunların hepsini tek tek sonunda inceleyeceğiz. Üçüncü maddeye geçelim. Teknik direktörlerin oyuna etkisini arttırabilmek için zaten 3'ten 5'e çıkan değişikliğini tamamen sınırsız yapalım. Tıpkı basketbol gibi sınırsız istedikleri kadar değiştirsinler. Böylelikle oyun içerisinde sürekli değişiklik yaparak daha aktif bir oyun kursunlar deniyor. Herhalde bunda amaç bir de oyuncuların yorgunluğunu almak, daha enerjik olmalarını sağlamak, daha fazla oyuncu, daha fazla enerji, daha fazla iyi futbol gibi bir planları var. Buna da değineceğiz tabii ki. Hemen dördüncü maddemize geçelim. Futboldaki tehlikeli pozisyon sayısını arttırmak ve taçtan direkt pozisyon yaratma miktarını arttırmak için taçları elle değil ayakla kullanmayı düşünüyorlar. Zaten oyunu da hani durduracaklar, süreyi de durduracaklar taç olduğu zaman. Madem öyle ayakla kullanılsın diyorlar. Beşinci ve son olarak da sarı kart gören oyuncunun tıpkı buz hokeyinde olduğu gibi 5 dakika boyunca kenarda kalıp takımına eksik bırakması gündeme alınmış durumda. Şimdi tek tek bu kuralların neden saçma sapan olduğuna geçmeden önce bir ufak konuya değineceğim. Futbol konusunda şu kitap gerçekten çok değerli bilgilere sahiptir. Johan Cruyff'un Benim Oyunum kitabı. Bu kitabı okuduysanız ya da Johan Cruyff'u yeteri kadar takip ettiyseniz zaten bunları Johan Cruyff'un 20-30 yıl önceden gördüğünü, öngördüğünü söyleyebilirsiniz siz de. Şöyle bir düşüncesi vardı. Johan Cruyff diyordu ki futbol artık o kadar izlenmiyor, o kadar eskisi kadar heyecanlı değil, çok endüstriyelleşti, bu yüzden sahaları küçültelim diyordu. Cruyff sahası ismini verdiği bir saha çeşidi vardı. Cruyff sahası dediğimiz sahalar aslında bizim şu anda Çıkıp arkadaşlarımızla oynadığımız 7'ye 7, 8'e 8 ya da 6'ya 6 halı saha yaptığımız sahalar. Yani normal futsal sahası boyutundaki sahalar 42'ye 28 metre bu sahalar ve normal karşılaştırmanız için söyleyeyim, bir ceza sahası, normal bir Şampiyonlar Ligi sahasında ceza sahası 42'ye 16,5 metre. Peki bu ne alaka diyorsunuz şu anda, Cruyff'a <laughs> nereden geldik falan diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, Cruyff bunu yıllar önceden görmüş. Oyunu nasıl hızlandırırız, nasıl daha gollü yaparız diye düşünmüş. Kafa yormuş ve bunun üzerine şunu bulmuş. Sahayı küçültelim, oyuncu sayısını azaltalım. Saha küçüldüğü, oyuncu sayısı azaldığı için daha basketbol gibi, daha böyle yoğun bir oyun olur. Böylelikle bu yoğun oyun içerisinde daha fazla pozisyon, daha fazla aksiyon görürüz gibi bir düşüncesi vardı. Hiç de mantıksız değil. Sadece şununla ilgili bir sıkıntımız var. Bütün stadyumlar, şu anda olan bütün stadyumlar zaten şu anki boyutlara göre dizayn edilmiş durumda. Sahayı büyütmeye çalışsanız ayrı bir dert, küçültmeye çalışsanız olimpiyat statları gibi saha küçücük kalacak, etrafında bayağı büyük boşluk olacak vesaire. Onun için çok mantıklı olmayacak sahaları küçültmek ve bu bayağı büyük bir sorun çıkarır. Futbolcu sayılarında değişiklikler olacağı için bütün futbolcu haznesi, dünyadaki futbolcu sayısının bir anda işte 11'de 7'ye düşmesi falan gibi durumlar bayağı büyük sıkıntılar çıkarır diye düşünüyorum. Bu sonuçta büyük bir ekonomi. 7'ye 7, 8'e 8 gibi böyle biraz daha bizim yaptığımız halı sahalar gibi bir düzende gelin yiğidin harman <laughs> olduğu yerde görelim sizi diyebilirdi FIFA ama bunu yapmadı. Bunun yerine saçma sapan kurallar silsilesi yayınlamış. Yani deneme yayınlamış. Bu da biraz nabzı önceden ölçmek için, şimdi gelin onları değerlendirelim. Şimdi tek tek gidelim. Öncelikle 30'ar dakikadan 2 devre ve 60 dakikalık bir maç planlanıyor. Bununla birlikte de süreyi top dışarı çıktığı zaman durduracağız deniyor. Bu ikisini birlikte değerlendirelim istiyorum. Amaç şu, süreyi kısaltmak, 60 dakikaya indirmek. Arada işte 10-15 dakikalık bir ara olacak herhalde. Böylelikle toplam 70-75 dakikada bütün bir maç yayınını yaparız. İnsanlar da televizyon başında 2 saat boyunca izlerken çok fazla yorulmaz, daha iyi konsantre olabilir gibi bir düşünce var. Ancak siz oyunu durdurduğunda, süreyi durdurursanız insanlar bunu oyunu soğutmak için kullanacaktır. Yani FIFA oyunu hızlandırmayı planlıyorken şu anda 0-0'a verilen, işte Süper Lig'de biliyorsunuz 3'te 1'i kadar para veriliyor beraberliğe. Onun dışında Şampiyonlar Ligi gruplarında yenilmemek çok önemli. Siz 0-0'la berabere kalarak gruptan çıkma şansınızı büyük derecede koruyabiliyorsunuz. Yani 5 tane beraberlik, bir tane galibiyetle bile gruptan çıkma şansınız var Şampiyonlar Ligi'nde. Dolayısıyla insanlar kazanmaya değil kazanmamaya, kaybetmemeye oynayacaklar. Kaybetmemeye oynama durumunda da biliyorum tabii ki zaman akmadığı için geçiremiyor olacaklar ama oyunu soğutmak da bir zaman geçirme yöntemi. Rakip çünkü üst üste üst üste ataklar yapıyorken bir tane out oldu. Kaleci 10 dakika kullanmaz. Yani nasıl olsa süre durdu. Burada şunun yapılması gerekiyor. Burada şunun yapılması gerekiyor. Basketboldaki gibi top dışarı çıktığında işte 5 saniye kuralı var. 5 saniye içerisinde oyuna sokman gerekiyor düdükten sonra. O tarz bir şey olması gerekiyor.
Ama ne kadar faydalı olur? Çok faydalı olmaz. Çünkü sınırsız oyuncu değişikliği kuralına bağlayacağım buradan. Sınırsız oyuncu değişikliği kuralı olduğu zaman teknik direktör zaten her fırsatta oyuncu değiştirir oyunu soğutmak için. Gir çık babam, gir babam, çık babam. Yani 100 metrelik bir sahada oyuncu en uzak köşedeyse, gerçi en uzak köşe şey oluyor, orta sahanın en ortası oluyor. Çünkü her taraftan çıkabiliyorsunuz artık. En ortada durur adam. Ya da bir tık daha geriye doğru durur. Ondan sonra bench'e doğru yürüye yürüye sallana sallana çıkar. Yani sürekli sınırsız oyuncu değişikliği olduğu zaman oyuncu değişikliği yapmak için teknik direktörler taktiksel olarak değil de zamanı geçirmek, yani zaman değil oyunu geçirmek, oyunu soğutmak için sürekli değişiklik yapacaktır. Bana çok saçma geldi. Ayrıca 60-70 dakika bekleniyor. Yani oynanacak oyun olarak bekleniyor. Ki zaten şu anda ortalama 50-55 dakika topun oyunda kalma süresi var büyük liglerde. Dolayısıyla sizin 60 dakika oynatmak için bütün bu kuralları bu kadar değiştirmenizin çok bir manası var mı? Ben sanmıyorum. Onun yerine ufak başka kural değişiklikleriyle bu topun oyunda kalma süresi arttırılabilir. Ve şunu da eklemek gerekiyor ki zaten maçın oynandığı süreyi kısaltmak istiyorsunuz. Diğer izleyiciler izlesin istiyorsunuz. Ama oyun sürekli duracak. Oyun durdukça zaman duracak. Zaman durdukça aslında o 60 dakika olmayacak. Zaten daha da uzun bir süre olacak. Yani devre başına 10 dakika durduğunu düşünün. 40 dakika olacak. Yine 40 dakika olacak. Yine geleceğiz 80 dakikaya. Artı ortaya 20 dakika reklam koyacaklar belki. Yine 100 dakika falan olacak. Yine bulduk 90 dakikalık maç süresini. Hiçbir anlamı yok yani bence. Gelelim diğer iki kuralımıza. Onlar biraz daha oyun durduğunda neler olacak tarzında konular. Bir tanesi taçın ayakla kullanılmasıydı. Sokrates kanalında Mehmet Demirkol ve Emre Özcan arada böyle kurallar üzerinde konuşmuştu maç çıkışı programında. Ve ikisinin de kendine özgü çeşitli fikirleri var. Özellikle taçın ayakta kullanılması konusunda Emre Özcan sanırım önermişti ama Mehmet Demirkol da şunu söylemişti. Tacı ayakla kullandığı zaman her seferinde bir set olacağı için çok uzun sürecek kullanması. Normal free kick gibi çok fazla zaman geçecek. Dolayısıyla oyunun doğal akışını yavaşlatacak bir şey. İki, zaten siz bir de oyun durduğunda süreyi durduruyorsunuz. Daha da soluklanma şansı veriyorsunuz. O zaman gerçekten hiçbir anlamı kalmayacak. Yani direkt isterseniz set piece dediğimiz duran top organizasyonları üzerinden futbol oynayalım. Yani her top taca çıktığında ayakla kullanılacaksa her seferinde bütün stoperler gelsin hurra, stoperler gitsin hurra. Yani hiçbir anlamı kalmaz. Oyunu yavaşlatmak oluyor bu hızlandırmak yerine. Hani daha fazla tehlikeli pozisyon olur mu? Olabilir. Ama çok anlamsız bir şekilde oyunu durduruyorsunuz ki zaten taçta çok gelişen bir şey. Daha Euro 2020'de yeni gördük taç organizasyonu üzerinden nasıl goller atıldığını. İngiltere'nin attığı goller vardı sanıyorum. Taç üzerine insanlar zaten takımlar çok fazla çalışmaya başladı ve şu an taç konusu çok iyi giderken bir anda böyle bir şey yapmak saçma. Ben taçın Elle kullanılmasını tek sevmememin yanı şu. Bütün bir oyun ayakla oynanıyorken el kullanıyor olmak tabii ki saçma. Ama onun haricinde gayet hızlı olması için bence şu anki durumu tacın çok daha iyi. Ve son maddemizi de değerlendirelim. Sarı kartlarda sarı kart gören oyuncunun 5 dakika oyun dışarıda kalması bir uyarı anlamında. Bununla ilgili de o girişte bahsettiğim hastalıklı futbolun içeriğinde vardı. Ali Can söylüyordu sanırım. Bir öneri olarak hani futbolu daha iyi hale getirmek için ne yapabiliriz diye ben bir yeşil kart düşünmüştüm. 5 dakika oyuncu dışarıda kalacak gibi bir şey söylemişti. Ben bunun üzerine şunu düşündüm. Dediğim gibi kazanmak değil kaybetmemek önemli olduğu için çoğu turnuvada ve maçta eksik kalan takım direkt 10 kişi olduğu için kapanacaktır. Nasıl takım kırmızı kart gördüğünde kapanıyorsa bu şekilde de kapanacaktır. Ve burada şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki tamam güzel kapansınlar, rakip takım hücum yapabilecek. Yani biraz daha hücum olacak. Ama öyle değil. Bu sefer teknik direktörler 10 kişi oynamaya üzerine çalışacaklar. Atıyorum 5-4 şeklinde bir diziliş yapıp bütün blokları kapatacaklar ve rakip oyuncular ceza sahasına giremeyecek bile. Bunun için şöyle bir çözüm önerisi buldum ben. Bu 5 dakikalık süre zarfında şöyle bir şey olabilir. Basketbolda olduğu gibi 3 saniye kuralı var biliyorsunuz. Pota altında 3 saniye duramıyorsunuz. Çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor. Bu tarz ceza sahası içerisinde savunma oyuncularının atıyorum 10 saniye ya da 5 saniye duramaması gibi bir kural olabilir. 10 saniye boyunca ceza sahasının içerisinde durup sonra çıkıp tekrar girmesi gerekebilir. Bu durumda şöyle bir şey sağlanabilir. Ceza sahası içindeki sürekli oyuncu yoğunluğu azaltılabilir. Yani sürekli gir çık bir sirkülasyon olacağı için oyuncular sürekli girip çıkmak zorunda olacak. Hatta belki de çizgiyi direkt önde kurmak, ceza sahasının önünde kurmak zorunda kalacak. Böylelikle çok fazla gömülemeyecekler ve rakip takımın da ceza sahası içinde sarkması daha kolay olacak gibi bir görüşüm var. Bu sadece 10 kişiyken için değil, genel olarak da olabilir bence. Bir de şöyle bir şey var. Kaotik bir olay oldu. Aynı anda 4 kişi sarı kart gördü bir takımdan. Herkes itiraz etti. 4 tane sarı kart gördü. 7 yani 8 kişi mi olacak? Oyunda 7 kişi mi olacak daha doğrusu? 7 oyuncu, bir tanesi kaleci, 6 kişi. Nasıl şey yapacaksınız? 5 dakika boyunca 6 kişi savunabildiğin kadar. Rakip tak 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 atmaya çalışacak 5 dakika içerisinde. İlginç olacak yani. Bir de süre konusunda sürenin durması hakkında şunu eklemek istiyorum. Çünkü onu toplam süreyle birlikte değerlendirmiştik. Geçenlerde kuzenim, futbola hiç alakası olmayan kuzenim şunu sormuştu bana. Futbolda niye oyun top dışarı çıktığında falan süre durmuyor? İşte basketbolda falan duruyor, futbolda niye böyle demişti. Ben de oyunun doğasına aykırı falan demiştim, dalga geçerek yani. Oyunun doğasına neden aykırı? Ben şunu söylemiştim. 90 dakika oynanıyor oyun. Top her dışarı çıktığında oyun durursa 90 dakika boyunca futbolcuların oynuyor olması gerekiyor. Yani öyle bir sporcu gücü olduğunu çok sanmıyorum. 90 dakikalık kondisyona ihtiyaçları var. Ama şu an dediğim gibi topun oyunda kalma süresi 55-60 dakika olduğu için Aslında 55 dakikalık bir aksiyonun içerisinde futbolcular aralarda dinlene dinlene oynuyorlar. Bütün top dışarı çıktığında vesaire dinlene dinlene oynuyorlar ve 55 dakika yoğun olarak oynuyorlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 90 dakika boyunca yoğun olarak oynamalarını düşünürseniz, bir de her süre durduğunda bekleyeceksek zaten maç işte Amerikan futbolu maçı falan gibi 3 saate, beyzbol maçı gibi işte 3-4 saate çıkar yani. O zaman hem izleyiciyi daha çok yorardı hem de futbolcuların da belli bir kapasitesi var. Onu aşmaları gerekirdi. Çok zor olurdu futbolcular için. Onun için 60 dakikaya inince sürelerin duruyor olması bir tık mantıklı ama orada da dediğim gibi zaten toplam süre yine aynı şeye gelecek oyun sürekli durduğu için ve bunu kötüye kullanan bir sürü hoca olacak oyunu soğutmak için. Gelelim genel toparlamamıza. Şunu söyleyebilirim. Şimdi deniyor ki Z kuşağı futbol maçlarını izlemiyor. Z kuşağı 2 saatlik, 3 saatlik film de izliyor. Z kuşağı bilgisayarın başına geçip 8 saatlik Dünya LoL Şampiyonası finalini de izliyor. Z kuşağı 10 dakikalık YouTube videosu da izliyor. Yani siz onun önüne kaliteli bir içerik koyduğunuz zaman bambaşka bir insanın oyun oynamasını saatlerce de izleyebiliyor. Ufacık küçük bir YouTube Shorts tarzında ufacık bir dakikalık video da izleyebiliyor. Örneğin biz kanalımızda kariyer videosu yaptığımız zaman 1 saatlik videolar oluyordu neredeyse ve birçoğunuz izliyordunuz. Demek ki içerisindeki heyecanlı kısım güzel olduğu zaman, yani içerisinde sürekli 2-3 dakikada bir aksiyon olduğu zaman siz izliyorsunuz. Futbolla yapmamız gereken, yani seyirci zaten maçın başına oturduğu zaman işte eleme maçı değilse, uzatmalara gidebilecek bir maç değilse yaklaşık bunun 2 saat süreceğini biliyor. Reklamıyla, osuyla, busuyla. Aynı şekilde sinemaya gittiğiniz zaman yine yaklaşık 2-3 saat süreceğini biliyorsunuz. Yine basketbolda, Formula 1'de belli bir süre ne kadar süreceğini aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz ve bu zamanınızı zaten bunu izlemeye ayırıyorsunuz. Ya da bir e-spor müsabakası olduğu zaman tamamen aynı şekilde ne kadar süreceğini aşağı yukarı biliyorsunuz ve o bilgisayarın başına oturuyorsunuz. Burada da insanlar zaten futbolun 90 dakika ve toplamda yaklaşık 2 saate geleceğini bilerek televizyonun başına oturuyor. Yani kimsenin futbolun toplam süresiyle bir derdi yok aslında. Futbolla olan derdimiz tamamen futbol içerisinde daha fazla pozisyon görmek, daha fazla aksiyon görmek. Tabii ki biz bazı manyaklar oyuncuların yaptığı ilginç şeyleri, yani boş koşuları, herkesin görmediği şeyleri belki, teknik direktörlerin yaptığı ince dokunuşlardan keyif alıyorsak da çoğu insan futbola daha çok gol olsun, daha çok pozisyon olsun, bir gitsin gelsin, gitsin gelsin, öyle bir şeyler olsun istiyor. Bunun için ne yapılabilir? Bunları düşünmek gerekiyor. Mesela hücum süresini 60 dakika koyarsın, 60 saniye koyarsınız. Basketboldaki gibi 24 saniye kuralı gibi 60 saniye içinde hücumu şutla bitirmek zorunda olmalı. Atıyorum.
Rakip oyuncudan döner ya da direkten döner, kaleciden döner, out olur, hücum biter, tekrar başlar. Ya bu şekilde siz hücum sürekliliğini oluşturabilirsiniz. Bunun haricinde işte 5 dakika dışarıda kalma kuralında söylediğim gibi ceza sahası içerisinde gömülmesini yasaklarsınız oyuncuların. Altı pasa mesela kesinlikle sokulmaz oyuncular. Kornerde bile altı pasın içerisinde kimseyi sokmazsınız. Ya bu şekilde hem savunmaları öne çıkararak hem hücumları daha öne çıkararak bir gittiği yerde de bir şeyler yaratabilirsiniz. Bunun için bütün bir futbolun kurallarını, işte süresini, oynanışını, her şeyini değiştirmeye gerek yok diye düşünüyorum. Daha ufak dokunuşlarla daha iyi bir yere getirebilirsiniz. Ya da direkt Cruyff'un dediği gibi tamamen sahaları küçülterek, oyunu daha yoğun bir hale getirerek bir şeyler yapabilirsiniz ki biz halı saha yaparken ne kadar eğleniyoruz onu düşünün. Yani 6-7 bitiyor maçlar. İki tarafında hani 5-0 iken bile şansı oluyor. 5-0'dan dönme şansı oluyor. Çünkü öne geçen takım bir rehavet çöküyor. Yorulmaya başlıyor. Diğer takıma momentum geliyor. Onlar çevirme şansı yakalıyor. Dolayısıyla YouTube'da bir video izlerken çok uzun geldiğinde ben de bütün videoları çarpı 2'de izliyorum. Açık söyleyeyim. Siz de bu videoyu belki çarpı 2'de 1.5'da falan izliyorsunuz. Yani videoyu hızlandırıyoruz. Toplam süre tabii ki kısalıyor ama amaç orada toplam süreyi kısaltmaktan ziyade videoyu hızlandırıp daha kısa sürede daha fazla şey görmek. Burada daha kısa sürede daha fazla şey görmek hedeflense de bu olmayacak. Tam tersine daha kısa sürede aynı şeyi görüyor olacağız. Ancak 90 dakika içerisindeki heyecanı arttırabilirsek, zaten 90 dakika içerisinde çarpı 2'lik bir aksiyon koyabilirsek, yani 10 gol pozisyonu değil de 20 gol pozisyonu görebilirsek, o zaman zaten futbol daha izlenilebilir bir hale gelecek. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Futbolun bu yönetenler işte tamamen yayın gelirleri için aslında bunları yapıyor falan gibi şeyler de var Twitter'da. Evet, yayın gelirleri için yapıyorlar ama benim anlamadığım şey şu. Gerek işte beIN Sports'taki Süper Lig özetleri olsun, gerek UEFA'nın falan yayınladığı Şampiyonlar Ligi özetleri olsun, gerek diğer bütün liglerin özetleri olsun. Hepsi 5 dakika maksimum. Hadi çok önemli bir derbi maçı oldu, 6-7 dakikaya çıkıyor. Ortalamada 3-4 dakika özet konuyor. Yani 90 dakika boyunca yaşanan bütün olayları 3-4 dakikaya sığdırıyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki futbol izlenmiyor. Mehmet Demirkol'un söylediği gibi çoğu insan artık futbolu özetlerden izliyor. Çünkü sizin bütün ligleri 2 saat 2 saat her maçını 10'ar tane maç oluyor her ligde. İzleme şansınız zaten yok. Atıyorum Serie A özetlerini izliyorsunuz. Maçta ne olduğunu anlamanız için bir 10-15 dakikalık bir görüntü görmeniz gerekiyor. Özetlere baktığımız zaman sadece 2-3 dakikalık aksiyon sahnelerini görüyorsunuz ve işte bak atıyorum Juventus Livorno maçı var. Juventus 50 tane pozisyona girmiş gibi gözüküyor. 3 tane gol atmış. Çok iyi oynamış gibi gözüküyor ama bütün maç Livorno'nun atakları olmuş. Sadece sonuçlandıramadıkları için özete konmamış oluyor. Dolayısıyla futbolun genelini anlayamıyorsunuz özetten. Madem futbolu daha fazla izletmek istiyorsunuz, özetleri de uzatabilirsiniz. 10-15 dakikaya çıkartırsınız. Çünkü biz yalancı özet bulmaya çalışıyoruz YouTube'dan 10 dakikalık özet görmek için. Ve o özetlerde aslında takımın nasıl oynadığını anlıyoruz. Çünkü orta sahadaki paslaşmaları falan asla görmüyoruz özetlerde. Bunları bu şekilde koyarsanız, tıpkı NBA'in yaptığı gibi uzun özetler koyarsanız O zaman insanlar da maçı izleyemese bile o 15 dakikalık görüntüyü izleyecektir ve siz oraya zaten reklam yerleştiriyorsunuz yine. Yani o videonun içerisinde önüne sonuna her yerine reklam yerleştiriyorsunuz. Buradan yine para kazanabilirsiniz diye bütün futbol camiasına çağrıda bulunayım. Bu konu benim için çok hassastı. Çünkü ileride FIFA veya UEFA'da çalışmak gibi bir hayalim var. Umarım gerçekleşir ve FIFA'da, TFF'de bir yerlerde bir şeyler değiştirebiliriz futbola dair. Çünkü benim çok canımı sıktı bunları okuduğum zaman ve ben olsaydım şunları şunları yapardım diye söyleyebileceğim bir sürü şey var. Yani bir senemi kafamı yorup gerçekten futbolu tamamen güzel hale getirebilecek bir sürü şey önerebilirdim. Arsene Wenger'in mesela offside kaldıralım kuralı onun fikriydi galiba. Saçmalık mesela. Bunun üzerine de bir saat konuşulur. Neden olmayacağına dair, offside kaldırılmayacağına dair. Savunmalar gömülecek mesela, bir örnek yani direkt. Bizim amacımız savunmaları daha çok öne çıkarmak ve hücumcuları daha ileri atabilmek olmalı. Dolayısıyla futbolu bu şekilde daha iyi hızlandırabiliriz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Bu saçma sapan diyeceğim. Yani tabii ki karşıt görüşünüz varsa saygı duyuyorum ama bu anlaştığımız anlamına gelmez. Sadece saygı duyuyorum anlamına gelir. Sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Bu kuralları gençler seviyelerinde denemeye başlamışlar. Yani her an olabilir. Yani Süper Lig konuşuluyordu. Bir anda o bir gecede oldu. FIFA aynısını yapmaya çalışıyor. Bir darbe yapmaya çalışıyor mu? Buna bütün kamuoyunun, futbol kamuoyunun nasıl tepki vereceği çok önemli. Ben ama yine başarısız olacağını düşünüyorum. Futbol kamuoyu bence gücünü Süper Lig'le birlikte gösterdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kurallardan hani 5 kuraldan arasında beğendiğiniz tek başına bir anlam ifade eder dediğiniz olabilir. Mesela sarı kart kuralı için görüşümü söyledim, bana en sıcak gelen oydu. Sizin de böyle varsa hani şu iş yapar kesinlikle şu anki düzende dediğiniz, onları da tabii ki yorumlardan konuşalım arkadaşlar. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.